Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Emir Hüseyin, ben ve Ahmet e, maçlara tepki serimiz başlıyor ve bu serinin ilk videosunda ve Galatasaray Başakşehir maçını izleyeceğiz. Çok kritik bir hafta gerçekten ve bu haftada konuk olacağız. E, o zaman maçlara tepki serimizdeki bu mücadele, bu maç başlasın. Arkadaşlar Emir Hüseyin Fenerbahçeli, Başakşehir tutuyor. Çünkü puan durumunda bu çok kritik bir maç.
Muslera.
Fenerbahçe berabere kaldı. Galatasaray'ın kaybetmesi, kaybetmezse eğer Fenerbahçe'nin
Anladım.
Rashica ayağından açtı.
şampiyonluk umutları bayağı düşecek.
Araya giren Biglia.
Aynen.
Yani Fenerbahçeli Emir Hüseyin bunu istiyor.
Serdar. Muhammed'e döndü.
Kaybetmesini istiyor Galatasaray'ın. Ben de Galatasaraylı olarak, yeni bir Galatasaraylı olarak Başakşehir'in e, yenilmesini, yani Galatasaray'ın kazanmasını istiyorum.
Kerem. Kazımcan.
Yeni bir yanlış yolu bulan kişi olarak.
Oliveira. Bir top şimdi Serdar Gürler'e.
Başakşehir geliyor, tehlikeli geliyor.
Hareket alanı buldu. Serdar Gürler
Hadi.
Serdar.
Alexis içeri yöneldi.
Hadi Serdar. Hadi Serdar.
Figueiredo ortak bölgeden
O içeri girdi.
Hadi Serdar.
destek verdi. Geriye doğru pas. Şimdi şut şansı. Deniz kaleye baktı.
Hadi.
Vurdu Muslera.
Muslera! Son anda Muslera!
Organize bir atak. Çabuk bir atak. Medipol Başakşehir etkili oldu.
Bu arada Ahmet de Fenerbahçeli biliyorsunuz.
Çok kritik.
İki Fenerbahçeli, bir Galatasaraylı.
İyi bir açı.
Ben Galatasaray'ın kazanmasını, onlar da Medipol Başakşehir'in
Çok kritik.
Deniz'in şutu ve Muslera.
kazanmasını istiyor.
Oo, çok kritik.
Puan durumu çok kritik biliyorsunuz. Maç fazlasıyla e, Fenerbahçe ile Beşiktaş aynı puan.
Deniz gidiyor köşe vuruşu için.
Neyse.
Aynen ya. Boş ver.
Puan durumu şu an kritik.
Aynen bayağı.
Eğer futbol takip ediyorsunuz çok iyi biliyorsunuzdur puan durumunu vesaire.
Öncesinde Kerem'le konuştu Muslera.
<laughs> Komik bir görüntü gördü minik bir taraftar.
Bu arada arkadaşlar maç serilerimizin başlaması da tam e, ligin kritik döneminde başladı.
Oyuncu var Medipol Başakşehir'de. Deniz. Deniz ortaya çeviriyor. Topukla müdahale.
Evet.
Uzaklaştırıyor Rashica.
Evet, tam ligin kritik döneminde maça tepki serilerimiz başladı.
Çabuk çıkma şansı arayacak şimdi Galatasaray. Oliveira.
Bu güzel oldu.
Ömer Ali karşısında Oliveira.
Bence de.
Bir orta şansı daha.
Arkadaşlar e, maça tepki serilerimizde son maçı Fenerbahçe Galatasaray son maçı e, heyecanla bekliyoruz arkadaşlar.
Mertens. Sacha Boey. Mertens sıyrıldı Deniz'den. İkinci rakibi.
Çok önemli bir maç olacak. İnşallah beraber izleyebiliriz.
Sacha Boey.
İzleyemesek bile ben maça tepki serilerimizde son maç e, siz biliyorsunuz zaten futbol takip ediyorsanız.
Victor Nelsson.
Son maç Fenerbahçe Galatasaray'a denk geldi. Belki final maçı olabilir. Belki Galatasaray'da Fenerbahçe önceden şampiyonluğunu açıklayabilir.
Oliveira.
Beşiktaş da olabilir.
Deniz müdahale etti topuna.
Final maçı da olabilir.
Kazımcan.
O videoyu
Fener de olabilir lan.
Kerem
öyle diyorum zaten.
Ha değil mi?
şimdi birinci rakibi.
O videoyu e, maça tepki serilerimiz olarak o videoyu yayınlayacağım arkadaşlar.
Kerem kaybediyor topu. Biglia. Figueiredo.
Maça tepki.
Baskı gönderdi Kerem'e. Kerem'den Mertens'e indiriyor kafayla. Rashica ondan Sacha Boey.
Haydi oğlum.
Yapma.
Sağda Saça.
Orta hazırlığı yaptı
Yapma,
İçeriye.
ortayı ikili sınırları bir kafa kalecinin üzerinde.
yapma, yapma.
Ay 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 ay.
Kerem Aktürkoğlu.
Emir senin telaşını görüyorsunuz.
Muhammed'de kaldı top. Leo Duarte yine uzun bir top.
Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi.
Tam arkasına Figueiredo sarkmak istedi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Abdülkerim.
Anladık.
Nelson.
Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
El.
El beklentisi var arkadaşlar.
Muslera oyuncuların yanından ayrılmasını istiyor.
El bak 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 el.
O el, el var bence.
Nitekim şu anda
Bence de el var.
Abi bir çıkın, bir çıkın.
kale vuruşunu yapmamasını istedi Muhammed'den.
Açın. Abi yerine geçsin, şuraya geç.
Ha el bence de.
Penaltı mı?
Gel şu tarafa.
Ya bakıyor oğlum.
Potansiyel penaltı arkadaşlar, inceleniyor.
Ya onu da
Heyecanlı ve gergin bekleyiş sürüyor.
Evet, heyecanlı ve gergin bir bekleyiş.
Israrla yanından ayrılmasını istedi ve şimdi tavsiye aldı.
Islığı duyuyor musunuz?
Var odasından monitöre
Vara bakıyor.
İnceleme var.
yöneldi. Halil Umut Meler.
Halil Umut Meler.
V A R monitörüne yöneldi.
<laughs>
Halil Umut Meler VAR'a bakıyor.
Pozisyonu izleyecek.
Beren mi?
Meler.
He.
Bakalım. Bence el.
Bence de net bak. Bakın. Net.
Abi dur.
Bu açıdan izliyor şimdi de.
Net.
El var. Hadi oğlum ya. Dur. Dur Ahmet, Ahmet hadi bakalım.
V A R odasındaki meslektaşlarıyla konuşuyor.
Abi, abi yapma yapma yapma. Şimdi koy, kes, koyabilirim belki oraya.
Halil Umut Meler izledi. Şimdi sahaya dönüyor.
Sahaya dönüyor. Halil Umut Meler. Penaltı!
Penaltı.
İlk yarının son saniyelerinde
Dur.
İlk yarının son dakikalarında.
Galatasaray penaltı kazandı.
Abi gel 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 abi abi abi. Video kısmımız.
Doğru doğru.
Penaltı. Karar. El. Elle oynama var.
Bir kez daha izliyoruz.
Fenerbahçelilerin, Beşiktaşlıların gözü yaşlı.
Deniz Türüç karşılıyordu topu.
Galatasaray şampiyonluğa yürüyor.
Orta böyle geldi.
Bu kritik maçta penaltı.
Anladık tamam.
Sonrasında pozisyonu izleyen, V A R monitörünü izleyen Halil Umut
İlk yarının son dakikalarında.
Şimdi kaçarsa ne gülerim.
Meler penaltı noktasını gösterdi.
Kaçarsa diyorum, kesin konuşmuyorum.
Icardi hadi abi. Icardi bu sezon ligde en çok penaltı kaçıran bir.
Mauro Icardi hazırlığı yapıyor penaltı vuruşu için.
Evet. Haydi Icardi.
Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur.
Sakın pena panenka deneme.
Allah'ım ne olur bana demesin.
Çok denedin. Aha dondu.
Oh Allah'ım ya. Allah tam zaman.
Heh tamam.
Ha okey.
İşaretini vermek üzere.
Allah.
Lan.
Heh güzel.
Tamam. Allah ne olur gol olmasın Allah.
Haydi sarı çiyan. Haydi.
İşareti hadi.
Beyaz.
Icardi. Icardi.
Ya Allah kahretsin ya.
Gol! Icardi!
Bir sıfır önde. Mauro Icardi.
Söylenmedik sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreği. Buralar sayende yok şikayet.
Süper Lig'de on beşinci golü.
Çok şikayet.
Gel bir sarayım.
Galatasaray'ın golcüsü Mauro Icardi bir sıfır.
Aşkın olayım.
Anladık anladık. Ya oğlum ya.
Mauro Icardi.
Muhammed Onur'a doğru hareketleniyor.
Sakın Panenka deneme.
Diğer köşeye Mauro Icardi.
İşte bu.
T V bu.
İlk yarının son dakikalarında bu kritik maçta.
İşte bu. T V bu.
Yaptı mı aga o? Görmedim.
Ben de görmedim.
Evet, şu an Nef Stadyumunda Aşkın Olayım Simge Saygın mı? Saygın mı? Ee, Simge Saygın'ın Aşkın Olayım'ı çalıyor şu an Icardi için. Icardi için.
Ne?
İkinci yarıda İlk yarı sonucu Galatasaray bir, Başakşehir sıfır.
Geliyor Başakşehir kalesi. Icardi'nin penaltı golü.
İkinci
Aşkın Olayım müziği çalıyor.
Burada Biglia Torreira ikisi de yerde kaldı.
Kapıyı kapat.
Başakşehir'in hata devam ediyor. Deniz. Uzak mesafe Deniz.
Oo!
Oo! Muslera son anda Deniz müthiş bir şut.
Deniz Türüç ilk yarıda da yoklamıştı. Muslera'yı geçememişti. Daha etkili bir şut uzak mesafeden.
İnanılmaz.
Bu arada hakem hayır diyor.
Tuvalette ya.
Top ağlara gitti ama hayır diyor.
Evet arkadaşlar bir gol ama iptal.
Halil Umut Meler.
Gol yok diyor.
Kerem'i uyarıyor ve tekrarlamasını istiyor.
Korner tekrarlansın dedi.
Değişiklikler. Deniz Türüç, Philip Kenny ve Stefano Okaka oyuna girecek şimdi de.
Bakalım. Gol ama iptal.
Figueiredo çıkıyor.
Bu arada Figueiredo çıkıyor. Figueiredo yerine Okaka giriyor. Figueiredo yerine Okaka. Deniz Türüç yerine de Philip Çeni ile
Kerem. Yaptı ortayı Kerem. Kale alana indi. Bir kafa direği çarptı dışarı çıktı.
Aa! Az farkla.
Abdülkerim görüntüde. Temas belirliyor Halil Umut Meler.
Ben hala mı bakalım?
Aynı kanattan bir kez daha köşe vuruşu.
Direkten dönmüş. Sanırım. İnanılmaz.
Kerem yine kale alana doğru.
Nasıl kaçıyor?
Kafa vurunca çizgide müdahale.
Aa, çizgiden çıkardı.
İkinci hamle saniye olmadan önce dokunuş.
Kornerlerden geliyoruz. Üç korner.
Ne oldu?
Mitchell.
Az daha atıyordu. Çizgiden çıkardı.
Abi bir gol dedin sen orada.
Havalandırdı. Dokunamadı. Abdülkerim ikinci hamle.
Aa.
Ne oluyor?
İyi vuramıyor.
Abi bir gol dedi.
Nefes alma şansı arayan taraf bu kez Medipol Başakşehir.
Ee, üç korner kullanıldı. İlki gol oldu. İptal edildi.
Ya! Kim, kimin oldu?
Galatasaray. Galatasaray ilk de korneri kullandı.
Ha Allah.
Gol oldu ama korner tekrarlansın dedi.
Geriye döndü Kerem.
İkinciyi kullandı. Direkten döndü Abdülkerim'in kafa vuruşu.
Ortadan sıyrılıyor.
Sonra yine korner gibi yine bir orta açıldı.
Ortaya döndü Mitchell.
Bu sefer çizgiden çıkardılar be. Emir Hüseyin mutlu.
Havalandırdı ceza alana doğru. Leodo ortadan önce kafa. Adnan Januzaj vuruyor.
Ah!
Direkt dibinden dışarıya.
Oo, Adnan Januzaj.
Muslera'nın kontrolünde top dışarıda.
Oh.
Januzaj. altı dakikalık kayıp zamanda beşinci dakika geride kalmak üzere.
Abi şu anda gol gelse çok fena olacak ha. Ortalık karışacak.
iki bin.
Abi yapmayın şunu gözünü.
Ve maç bitti sevgili seyirciler.
Ya.
Maç bitti.
Galatasaray kazandı. Galatasaray bir, Medipol Başakşehir sıfır.
Galatasaray bir, Başakşehir sıfır. Giresun'la Fener berabere kaldı. Ve
Bitti.
beş puan farkla lider Galatasaray.